Herkese merhabalar, ben Eda Koç. Geleceğin Yıldızları kamplarından herkese mutlu yıllar diliyorum. Önünüzde sağlıklı ve çok eğlenerek geçireceğiniz bir yıl olsun. Kampta bizlerle eğlenirseniz de harika olur. Herkesi çok özledim.
Herkese merhaba, ben Zarife Koç. Yeni yılınızı en içten dileklerimle kutluyorum. 2026 hayallerinize bir adım daha yaklaşacağınız, eğlenerek öğreneceğiniz ve güzel anılar biriktireceğiniz bir yıl olsun. Sizleri 2026 kamplarında görmek için çok heyecanlıyım. Hoşça kalın.
Merhaba, ben Deniz Koç. Ben de Nisa Koç. Umarım bu yılımız çok güzel geçmiştir. 2026'nın daha güzel geçmesi için hepinizi kamplarımıza bekliyoruz. Mutlu yıllar.
Herkese selam, ben Emre Koç. 2025 yılı yaz kamplarında çok eğlendik ve bol bol oyun oynadık. Yeni yıla sayılı günler kaldı ve ben ve bütün koç arkadaşlarım sizleri çok özledik. 2026 yılı yaz kamplarında görüşmek üzere. Bay bay.
Ben Selin Koç. Yeni yılda hepinize sağlık, mutluluk dilerim. Kampta görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep Koç. 2026 umarım hepimize bir sürü güzellikler getirir ve ailenizle birlikte mutlu ve huzurlu bir yıl olur hepiniz için. Ve daha da iyi geçmesini istiyorsanız hepinizi 2026 Geleceğin Yıldızları kamplarına bekliyorum. Mutlu yıllar.
Hepinize merhaba, ben Eda Koç.
Ben Cihan Koç.
2025 yılında kampta çok güzel anılar biriktirdik.
2026 kamp anılarımızda sizin de olmanızı istiyoruz. Kampta görüşürüz.
Herkese merhaba, ben Birsi Koç. Umarım güzel bir yıl geçirmişsinizdir. Dilerim ki 2026 yılınız sağlıklı, başarılı, güzel ve bol kamplı bir yıl olur. 2026 kış ve yaz kamplarında görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Mutlu yıllar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ataberk Koç.
Ben Sude Koç.
Yeni yılda sağlıklı, 2026 kampına hepinizi bekliyoruz.
sevdiklerinizle beraber mutlu yıllar diliyoruz.
Görüşürüz.
Selam, ben Nil Koç. Yeni yılın hepimize bol kahkaha, bol enerji ve unutulmaz kamp anıları getirmesini diliyorum. 2026 kamplarında çılgınlar gibi eğlenmeye hazır olun. Malum havalar da soğuk, kendinize dikkat edin, benim gibi hasta olmayın. Görüşmek üzere.
Herkese merhaba, ben Ayşenur Koç. 2026 yılında sevdiklerinizle birlikte mutlu, sağlıklı yıllar dilerim.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mali Koç. Umarım 2025 yılınız çok güzel geçmiştir. 2026'nın da size mutluluk, eğlence, başarı ve bol kahkaha getirmesini diliyorum. Hepinize 2026 kamplarında görüşmek üzere. Görüşürüz.
Merhaba, ben İnci Koç.
Ben de Defne Koç.
2025 boyunca sizlerle kamplarımızda çok çok eğlendik.
2026'da da yine hep birlikte olmak dileğiyle.
Umarım hepimiz için çok mutlu, çok güzel bir yeni yıl olur.
Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz, mutlu yıllar.
Herkese merhaba, ben Furkan Koç. Dolu dolu bir yılı geride bıraktık. 2026 yılında da çok güzel anılar bizi bekliyor. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, mutlu yıllar.
Hello everyone, this is Laura Koç. I hope 2026 <laughs> will bring you health and happiness. See you in the next camp. Bye!
Merhaba, ben Berkay Koç. 2026'mız umarım mükemmel ve bambaşka geçer. Bu yaz kamplarda hepinizi görmeyi sabırsızlıkla bekliyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Özgür Deniz Koç. 2026 kamplarında hep birlikte unutulmaz anılar biriktireceğiz. Hazır mısınız?
Görüşmek üzere. Kamplarda görüşürüz.
Merhaba, ben Damla Koç. Umarım 2026 tüm yıllarımızdan daha güzel geçer. Mutlu yıllar.
Herkese merhaba, ben Merve Koç. 2026 yılı beraber bir sürü anı biriktirdiğimiz, çokça eğlendiğimiz, mutlu, huzurlu bir yıl olsun. Hepinizi çok özledim. 2026 kamplarında görüşmek üzere.
Merhaba, ben Rona Koç.
Ben Sıla Koç. Ben Melek Koç. Ben de Naz Koç.
Herkese mutlu yıllar.
Merhaba, ben Defne Koç. Herkese iyi seneler. Umarım 2026 hepimiz için çok çok güzel bir sene olur ve 2026 yazı için şimdiden çok heyecanlıyım. İyi seneler.
Hepinize merhabalar, ben Doğuhan Koç. 2025 yılını geride bırakıp 2026'ya geçerken size çok keyifli, çok güzel, başarılı bir yıl diliyorum. 2026 yılında kamplarda hepinizi bekliyoruz. Umarım hepiniz için çok güzel bir yıl olur. Görüşürüz.
Herkese İsviçre'den merhaba, ben Alinda Koç. Hepinize sağlıklı, huzurlu, bol eğlenceli bir yıl diliyorum. Kamplarda görüşürüz.
Merhaba, ben Gece Yıldızlarından Yaren Koç. Bu yıl 2025 kamplarında bir sürü oyun öğrendik, oynadık ve şimdi yavaş yavaş 2026'ya girmeye başladığımız bu günlerde ben size sevdiklerinize çok mutlu, huzurlu, bol kahkaha dolu günler diliyorum. Sizi çok seviyorum ve size çok kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Görüşürüz.
Merhaba, ben İlyas Koç.
Ben Elif Koç. Ben Emine Koç. Ben Elif Koç. Herkese yıllar diliyoruz.
mutlu
2026 kampta görüşmek dileğiyle.
yılında Yeni yılınız kutlu olsun.
Geleceğin Yıldızları ailesi, sağlık, mutluluk ve yepyeni deneyimlerle dolu yeni bir yıl diliyorum sizlere. 2026 bizim senemiz olsun. Kamplarda görüşmek üzere.